Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz resim çiziyoruz.
Evet, tekrardan hepinize merhabalar. Biz Beril'le bir kanal açtık ve sizin için faydalı içerikler çekmek istiyoruz. Çünkü çocuklar için YouTube'da çok fazla zararlı içerikler olduğunu gördük ve biz sizler için,
Ama Elif Sinem çok zararlı şeyler yapıyor. Biz de sağlıklı şeyler yapacağız.
evet sizin için e, çok değerli içerikler üretmeye karar verdik. Evet Beril'cim, ne yapıyoruz bugün?
Bugün resim yapıyoruz.
Ne çiziyoruz?
Bugün bunu çiziyoruz.
Hı hı. Hangi renkleri kullandın?
Ben bunları Batman'da yapmıştım.
Hı hı.
Bu mor, bu sarı, bu da sarı, bu da sarı, bu da bunlar sarı sarı, bu pembe, bu mor, kahverengi, bu da kahverengi, burası da kahverengi, burası turuncu, burası mavi, burası da pembe, burası pembe, burası.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlarına renkleri öğret, olur mu? Beril birazcık hasta. Renkleri öğretelim mi?
Hı?
Renkleri öğretelim mi?
Evet. Arkadaşlar bu sarı, bu yeşil, bu turuncu, bu sarı, bu pembe, bu toftarı sarı, bu mor, bu mavi.